Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok.
Hello, everybody, and welcome to today.
Ve bir ortam. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Maç başladı. Güzel yakaladı. Donnarumma zorlanmadan kontrol etti. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. İsabetsiz bir pas. Van Buyten. Taç. Timber. Kvaratskhelia. Shevchenko. İlerlemenin yolunu buldu. Bitirebilecek mi? Gol! Galatasaray'ın golü! Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Bu kapasitede bir oyuncuyu kimsenin tutmaması inanılmaz. Tabii o da gerekeni yaptı.
Galatasaray bir sıfır öne geçiyor.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Shevchenko. Kvaratskhelia. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Maçta bir sıfırlık skor var. Çok güzel okudu. Messi takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Messi futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim. Fernando Torres çok önemli bir müdahale.
Can sıkıcı bir durum. Kvaratskhelia. Sol kanattan güçlü bir hücum. İlerleyecek bir yol buldu. Bastoni topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Büyük şans. Gol geldi. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
Galatasaray skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Fernando Torres yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Vinicius Junior, Messi, Dixon, Messi
Two added minutes has been indicated.
ve müdahale geliyor. Fernando Torres ileriye doğru güzel bir ara pas. Fernando Torres ve gol geliyor. Tam da devre arası gelmişken çok çarpıcı bir gol.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında hem skor anlamında kıran kırana geçen bir mücadele oluyor, dönüyor. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Devreyi tamamlıyoruz. iki bir. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Out. Dixon. Lamine Yamal. Müdahale hiç gecikmedi. Mbappe.
Messi. Önü açık, iyi vurdu. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
The attendance for this match was seventy thousand nine
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
hundred eighty-seven.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım. Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Rice. Çok yükseklerden bir kafa. Etkileyici bir gol. Fark iki. Onlar için her şey yolunda. Top ne kadar yön değiştirse de golün ismi değişmiyor.
The goal scorer for Galatasaray after sixty-nine minutes is number nineteen, Yamal.
Galatasaray farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Yani artık her şey onlara. Maçın geri kalanını nasıl ele alacaklarına bağlı. Bana sorarsan baskıyı sürdürmeleri şart.
Costacurta. Galatasaray paslarla ilerlemeyi deniyor. Vinicius Junior. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Geri ortaya yolladı. Takımını kurtarmayı başardı. Rice bitirmek istiyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Substitution on the field, number nineteen, Bellingham.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Number seven, Beckham. Number fifteen, Fernando Torres. Number nine, Mbappe.
Harika bir pas.
Number eleven, Vinicius Junior Coming on the field, number six, Pedri.
Lamine Yamal. Etrafında kimse yok. Lamine Yamal kurtulmayı başardı.
Number twenty-two, Frenkie de Jong.
Çok daha iyi opsiyonları vardı. Hatalı bir tercih yaptı.
Number four, Alvarez.
Ve herkesi geride bırakan bir top.
Number seventeen, Robert Lewandowski. Number twenty-one, Brahim Diaz. Substitution in progress.
İleri gönderiyor. Messi. Kaleyi deneyecek. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Messi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Kısa oynamayı seçtiler. Ve şut!
Belli ki risk alacak havada değil.
Saka.
There will be three minutes added time.
Dördüncü hakem en az üç dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Deneyebilir. Büyük bir fırsat. Önemli bir müdahale. Pedri. Maç sona eriyor. Galatasaray hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar. Lamine Yamal maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti.
Just a quick announcement, it is now time for our special lottery.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Please grab the tickets you were given when you were walking through the gate.
Deplasmanda
Büyük resmi çok da etkilemeyecek bir karşılaşma için buradayız. Ama taraftarın yine de ortaya koyduğu coşku açık ve net bir şekilde hissediliyor. Sloganların dört bir yanda yankılandığı tribünlerde taraftarlar takımlarının marşlarını haykırıyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Maç başladı. Kvaratskhelia kabahatinin farkında gibi.
evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Kaleyi deneyecek. Çok sert vurdu.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Pöti topu uzaklaştırıyor.
David oyunu iyi açtı. Karşı atak şansı Dixon, Van Buyten, Batistuta, Bale. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Galatasaray henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. David başarabilecek mi? Lamine Yamal. Seri paslaşmalar. Enfes müdahale. Gullit. Birmingham Legion oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki
Ve şut! Gol! Vurucu darbe geldi. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Birmingham Legion öne geçiyor.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. İçeriye orta. Out. Gullit. Pasını verdi. Vites yükseltiyor.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
İlginç bir top geldi. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Birmingham Legion kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Mateus. Kvaratskhelia. Costa Curta. Bale. Çok önemli bir müdahale.
There will be one minute added time.
Dixon. Lamine Yamal. Ve ilk devre tamamlandı. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
Hala yeterli zaman var. Erken gelecek bir gol işleri tamamen değiştirebilir.
Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
Galatasaray için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Rice. Messi. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Suarez. Şut deniyor. Kaleyi gördü. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Sanırım offside. Evet, offside. Costacurta. Birazcık gayretle bu farkı kapatabilirler. Sadece biraz vites yükseltmeleri gerek. Nefis bir müdahale. İşini güvenceye almak istiyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Dixon sağdan güzel ilerledi. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Gullit. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Lamine Yamal. Rice. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Bale. Şimdi kontratak zamanı. Sola yolluyor. Cannavaro. Cafu. Suarez. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Messi.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Shevchenko. Ve fark hala bir. Neredeyse kapanıyordu.
Fark az ve kaleci dikkatinden ödün vermiyor.
Messi
Galatasaray için çok değerli bir fırsat kaçtı.
bitirebilecek mi? Top ağlarda. Geri döndüler. Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor.
Substitution for Galatasaray, number seventy-seven, Kvaratskhelia.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Number seven, Shevchenko. Number forty-one, Rice.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Number six, Emmanuel Petit.
Artık tek bir soru var. Bu enerjiyle devam edip galibiyeti getirecek golü atmayı da başarabilecekler mi?
Number nineteen, Yamal. Coming on the field, number eighteen, number twenty-three, Van Nistelrooy.
Son beş dakikaya girdik.
Number twenty-seven, Sneijder.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Number thirteen, Tchouameni. Number eleven, Bukayo Saka. Substitution.
Güzel oynadı. Ayağını uzatıyor.
Two added minutes has been indicated.
Hemen müdahale etti. İki dakika ek süre oynanacak. Harika bir pas. Bitirebilecek mi? Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar. Baskı altında bile sakin kalarak buraya kadar maç bitti. Galatasaray hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire şayan bir başarı. Başta yaşadıkları aksiliğin üstesinden gelmelerini izlemek oldukça keyifliydi.
Please join me in wishing all the best for members of our fan club celebrating their wedding anniversary today.
Messi maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Çok heyecanlı bir maçtı. Son dakikalarda gelen gol maçın